Merhaba, Coinmoney kanalına hepiniz hoş geldiniz. VolD airdrop'una katılacağız. Optimism ağı destekliyor. Yani büyük airdrop kapıda diyorum. Kesin olarak katılmanızı öneriyorum dostlar. Çünkü sonradan çok pişman olacağınız bir airdrop'tur. Katılmayan çok üzülür. Optimism ağı destekliyor. İnanılmaz derecede kuvvetli bir projedir. Bu tarz videoların gelmesi için de bir beğeni, kanalımıza abone olmayı ve Telegram duyuru kanalımıza katılmayı unutmayın. Telegram duyuru kanalımıza neden katılmanızı öneriyorum. Telegram grubumuz çok önemlidir. Çünkü her şeyi video çekemiyoruz. İnanılmaz derecelerde güzel projelerimizi paylaşıyoruz. Sizler de gelin, sizler de kazanın. Kazanmak için Telegram duyuru kanalımıza katılmayı unutmayın dostlar. Çünkü en çok kazandıran bizi, her şeyde bizi, her zaman ilk olan kazanır. Bu projeye nasıl giriyoruz? Bunu açıklama kısmına bıraktım. Yakın zamanda uygulaması çıkacak ve uygulaması çıkınca bize güzel bir VolD token verecek. Ne kadar referans yaparsak buradan inanılmaz derecede kazançlar sağlayacağız. Optimism ağı desteklediği için kesin olarak onaylanmış bir airdrop'tur. Bu airdrop kesin olarak kaçmaz. Sadece e-posta adresimizi yazarak erken katılım sağlıyoruz. Neden bu tarzları öneriyorum? Arkham airdrop'undan milyonlarca kişi kazandı. Bu tarzları sürekli olarak paylaşım yapıyorum. Sen de kazanmak için bir beğeni, abone olmayı ve Telegram duyuru kanalımıza katılarak bize destek olabilirsiniz.